Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Elmedin Konakoviç ile Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Mevkidaşıyla Gazze'deki İsrail vahşetini de ele aldıklarını kaydeden Fidan, Gazze'deki yasa dışı kuşatmanın, insanlık dışı saldırıların hala devam etmesi utanç vericidir değerlendirmesinde bulundu. Fidan, daha da vahim olan İsrail üzerinde nüfuz sahibi batılı ülkelerin Gazze'deki vahşet karşısında tam bir sessizliğe bürünmeleridir ifadesini kullandı. Gazze'deki İsrail katliamlarına sert tepki gösteren Bakan Fidan şunları kaydetti.
Sayın Konakoviç'le Gazze'deki İsrail vahşetini de ele alma imkanımız oldu. Gazze'deki yasa dışı kuşatmanın, insanlık dışı saldırıların halen devam etmesi utanç vericidir. Daha da vahim olan, İsrail üzerinde nüfus sahibi batılı ülkelerin Gazze'deki vahşet karşısında tam bir sessizliğe bürünmeleridir. Direnişi yok etme adına Gazze'nin topyekün hedef alınması, hastanelerin, okulların, camilerin bombalanması karşısında sessiz kalamayız. Batı dünyasını moral değerlere sahip çıkmaya, Gazze'de alenen işlenen insanlık suçuna ortak olmamaya çağırıyorum. İsrail'in Gazze'deki hukuk tanımazlığı, sivilleri topyekün hedef alması karşısında sessiz kalmak, dünyanın başka yerlerinde de hukukun ihlaline yeşil ışık yakmakla eş anlamlıdır. Bizler bu katliamın durması, bu vahşetin son bulması için yoğun çaba harcamaktayız. Nitekim İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin olağanüstü zirvesinde verilen mesajlar son derece nettir. İsrail saldırılarının hemen durdurulması, iki devletli çözümün bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor. Orada alınan kararların takipçisi olma, kalıcı barış için hep birlikte çalışma konusunda son derece kararlıyız.